yirmi üç Aralık tarihinde İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Altın Kalite Ödülleri, iş, turizm ve medya dünyasından çok değerli ve başarılı isimleri bir araya getirdi. İstanbul'un prestijli organizasyon noktalarından Dedeman Otel'de gerçekleşen bu görkemli ödül gecesi, kalite, vizyon ve sürdürülebilir başarıyı merkeze alan çalışmalarıyla büyük beğeni topladı. Gece boyunca farklı sektörlerde fark yaratan isimler, uluslararası düzeyde elde ettikleri başarıları taçlandıran ödüllerini alkışlar eşliğinde aldı. Uluslararası Altın Kalite Ödülleri'nde müzik dünyasında yakaladığı başarılı çıkışla dikkat çeken Gökhan Kunt, Tılsım adlı eseriyle yılın en iyi çıkış yapan şarkısı ödülüne layık görüldü.
Ben Resulüm gel, bu günahı iki cihana sığdıramazsak. Kime isyanın, ben de kırgınım sen gibi o hain yıllara ya. Yan dese yarim, yanarım sultanım. Bu değil mi ki aşk? En zarif halinden mahrum bırakma tılsımında savrulurken. O beni yaktığın ateşle ısındığın oldu mu? Beni vurdun kurşunun yerini yenisi doldurdu mu? Bu aralar sakin gibi bana sahip sen hala. Sakladığın o resimleri birileri gördü de sordu mu? Eski bir sır gibi al beni sakla bu dünyada. İstiyorsan çağır beni, kov beni gönlünün sarayından. Nasıl öyle hala aynısın, aynı o haytasın zamanında. Ben de bir türlü anlayamadım, bin yıl geçse de aynıyım gel. Ben Resulüm gel, bu günahı iki cihana sığdıramazsak. Kime isyanın, ben de kırgınım sen gibi o hain yıllara ya. Yan dese yarim, yanarım sultanım. Bu değil mi ki aşk? En zarif halinden mahrum bırakma tılsımında savrulurken. Ben Resulüm gel, bu günahı iki cihana sığdıramazsak. Kime isyanın, ben de kırgınım sen gibi o hain yıllara ya. Yan dese yarim, yanarım sultanım. Bu değil mi ki aşk? En zarif halinden mahrum bırakma tılsımında savrulurken.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.